Özberk'ten cesur Yunanistan pozları. Bu Burcu Özberk'ten cesur Yunanistan pozları. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olun. Burcu Özberk Yunanistan'dan cesur pozlar paylaştı. Rol aldığı yapımlardaki başarısıyla sık sık adından söz ettiren Burcu Özberk, bu kez cesur tatil pozlarıyla sosyal medyanın gündeminden düşmüyor. Yunanistan tatilinden karelerini peş peşe paylaşan Özberk, kusursuz fiziğiyle ve güzelliğiyle dikkatleri üzerine çekti. Beyaz bikinisiyle objektif karşısına geçen Özberk'e hayranları da kayıtsız kalamadı. Burcu Özberk paylaşımına, "Mükemmel, bırak şimdi Yunanistan'ı, biz sana odaklandık, çok güzelsin, harikasın" gibi yorumlar geldi. Sizler de YouTube kanalımıza abone olun.